Son sözüm, beni ben yapan, Fatih Terim'i imparator diye bağrına basan, iyi günümüzde de kötü günümüzde de daima yanımızda olan muhteşem Galatasaray taraftarına. Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam. Ben ne sizi ne de Galatasaray'ı bırakmadım. Bırakmam.
Acı çekmek özgürlükse
Şimdi elimi kalbime götürüyorum.
özgürüz ikimiz de.
Kalbime koyuyorum. Galatasaray, Galatasaray taraftarının benim için yaptıklarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya.
kırk yıl içinde
O dolaşmış daldan dala,
hakkım varsa hepsini Galatasaray taraftarına ve Galatasaraylılara helal ediyorum.
savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi baş kaldıran dizelere.
Siz de hakkınızı bana helal edin.
Aramakmış oysa,
Teşekkür ederim. İyi günler.
Başlarken çok iyi başlıyoruz. Hiç riziko yok. Offside taktiği diye bir şey yok. Ka- kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız. Oynadınız. Oyun disiplinini bozmak yok. Şartlar ne olursa olsun. Atarız yeriz.
yalanmış, hepsi yalan. Sevmek diye bir şey varmış, sevmek diye bir şey yokmuş.
on bir yıl top oynadım ben. Bunun sekiz yılı kaptanlıkla geçti. Arkasından da altı yıl e, antrenörlük yaptım. Bunun bir yılı kötüydü. Bir yılı ikincilikti. Onlarda da ben vardım.
Acı çektim günlerce, acı çektim susarak. Şu kısacık konuklukta, deprem kargaşasında.
Yaşadım birkaç bin yıl acılara tutunarak. Acı çekmek özgürlükse özgürüz ikimiz de. Acılardan arta kalan işte bu bakışlarmış bu diye gözlerimde gün batımı bulutlarmış.
UEFA kupalarıyla dolu dört yıldı bu.
Yalanmış, hepsi yalan, yalanmış, hepsi yalan. Savrulup.